Arkadaşlar kaldığımız yerden gidiyoruz. Devam ediyoruz. Ayın sanatı Çin'i. Çin'i derler adıma benim bayağı yat. Boya yetenekli usta çinim yapmak çok zordur. Yol zordu, yoruldu, uzundur. Önce çamur idim. Ustam bana bir şekil verdi, kuruttum. Bekletti bir fırında pişirdi, çıkardı. Beni fırından şekil almış olan elime beni başka bir sürü üzerime de sen dat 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 dattı. Üzerime şekil donattı, üzerime şekiller çiz, çizdi. Ay. Çizdi. Bu ne? Çizdi. Boyacı usta boyadı bir güzel de desenlerimi boyamak zor bir zor bir aşağı. Bir dakika. İşte zor bir iştir. Har harcananın teridir benim tamamen boyanınca sır sırça ustası alır ya. Sırça denen minik fırında içinden sırıtan cam sırıtan cam dolu her yere. Üzerime parlak parmak fırından çıkma vakti geldi. Usta beni satacak çıktım dükkan belki de senin evindeyim. El sallıyorum dur duvarına. Arkadaşlar belki biz de almışızdır. Belki mesela bu bizim evimizde olabilir ama nereden tanıyacağız? Çünkü hepsi birbirinin aynısı. Arkadaşlar. Aynısı olduğu için onu aldık mesela. Biz bunu almışız ama buradaki resimdekinin aynısı nereden bileceğiz? Yani bakın iki tabak var elimizde diyelim. Biri aynısı dese hangisi olduğunu nereden anlayacağız değil mi? Aynısı olduğu için. Burada haklı. De değerimdir el sallıyorum dur duvarından. Arkadaşlar bakın. E, şurasından el sallar gibi. Bakın. Bakın nasıl çizdiklerini gösteriyor. Şöyle inceleyelim arkadaşlar. Buradan böyle size resimleri tanıtayım.
Şöyle bakın. Kavazolar şöyle. Nasıl bir şey oluyor? Bunu yapıp bu çıkıyor ortaya arkadaşlar. Çini mandalayı boyayalım. Çini mandala, çini mandalayı boyayalım. Arkadaşlar bakın aynısı. Sıcak soğuk. Zeynep sıcağı sever, penguen soğuk sever. Sıcak olanı Zeynep'e, soğuk olanı penguen çizip götürüyorum. Hı hı. Bu buna, bu buna, bu buna, bu buna, bu buna. Arkadaşlar yanlış gitti. Bu buna, bu buna, bu buna, bu buna, bu buna. Arkadaşlar şuradan göstereyim. Bu buna, bu da buna, bu buna, bu buna, bu buna, bu da buna. Örüntü zamanı oyuncakları dizili sırası inceleyen boş bırakan yer gerçek kutucudaki top için alalım. Bakalım ne geliyor. Arkadaşlar bu gelecek. Ee, burada bakın. Bu gelecek. Ee, burada bakayım. Bakayım bir dakika. Ha, bu geliyormuş. Burada. Ha, bu geliyor. Burada bu mu bu mu? Bir dakika. Şurada iki seçenek arasında kaldım zaten. Nereye konacak? Nereye konacak? Buraya koy. Ay. İyi gelecek arkadaşlar. Ay sporu bu spete. Bunu bu, bu sporun ismi bu spete. Buzun üstünde kayıp dans, kayıp dans etmek oldukça zordur ama sporcular bu için çok çalışırlar. Sayıca arttı. Zeynep bu spete gösterişe puan vermişlerdi. Verdikleri puan ile kalp ile göstermişler. Göstermişler. Kalıpları sayalım. Arda ve Zeynep'i aldıkları puanı kutucuğa yazalım. sekiz. Bakalım sayalım. iki, üç, altı, iki daha. altı, iki daha kaç arkadaşlar? sekiz. biri yedi dedi arkadaşlar. yedi diyen kim? Bir de parmak kaldırıyor şuna bak. Ay iki kişi mi? Ha. Arkadaşlar sekiz, sekiz, sekiz diyor, biraz ayak koydum. Evet arkadaşlar kutucuya sekiz yaptım. Bakın saç gibi sekiz. Çizgi çalışması, çizgiye birleştirelim. Arda ve Zeynep'e penguene geçer yolları çizelim. Arkadaşlar ben çizdim. Eşleştirme müzik aletleri gövde.
Eşleştirme. Müzik aletinin saplarıyla gövdesini çizgiyle birleştirelim. Arkadaşlar bu buna, bu buna, bu da buna. Kış ne kadar güzel. Kış gelir. Kış gelince havalar soğur, ince kıyafetlerle üş. Hı? Nasıl? Kışın? Ha, ince kıyafetlerle üşürüz. Kalın kıyafetler giyeriz. Kışlık kıyafetleri bulalım, çizgiyle Zeynep'e ulaştıralım. Bu kalın mı? Oh. Bu değil. Arkadaşlar bunu mesela bunu giyip iç, içine bunu giyip biz illa bunu giymek istiyorsak zaten gözükmeyecek arkadaşlar. Bu buna, bu buna, bu buna, bu buna, bu buna, bu. Arkadaşlar bence kışın etek geliyor altımıza pantolon uzun kalın bir tane bence etek de iyi olur. Ama burada ince. Ee, bu ha. Bu bir dakika ama bunu hep Zeynep giymiyor mu? Bu buna, bu buna, aa, bu değil. Bu buna, bu buna. Kış çok soğuk. Kış gelince havalar soğuk, bazı hayvanlar uykusuna, kış uykusu, uykusuna yatar. Yuvaların hangi şekle benzediğini söyleyelim. Yuva şekline göre say say ne? Sayalım. Sayılarını ben ne kadar yazalım. Arkadaşlar bu bir, bu üç, bu iki, bu beş. Arda ve Zeynep. Arda ve Zeynep penguen palon palon döken. Palon dökenler. Arda ve Zeynep penguen palon döken gitmiş. O fotoğraf çekilmiş. Birisi şaka yapmış. Resmi kesip parçalamış. Eksik parça bulup yerlerine çizgiyle götürürüm. Ee, arkadaşlar bu buna, bu buna. Ee, arkadaşlar devam yok. Bu da buna. Arkadaşlar ben yapbozu tamamladım. Tüylü tüysüz bazı hayvanlar tüylü, bazı hayvanlar tüysüzdür. Tüylü hayvanlar da o için alın.
Bu, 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 bu. Tüylüler arkadaşlar. Da, daire o için alıyor. Büyük küçük resimleri inceleyelim. Tüm hayvanlar aynı büyüklükte çizilmiş. Peki gerçekte hepsi aynı büyüklükte mi söyleyelim? Gerçekte artı zaten büyük olandan üstüne daire o çizelim. Küçük olanlardan daire çizelim. Ee, ne yapılacak? Arkadaşlar ben çizdim ve geldim. Nasıl olmuş arkadaşlar? Ee, arkadaşlar ee, gördüğünüz gibi yapın. Ayın tarihi yeri Aizonai. Antik kenti Aizonani, Aizanoni, Kütahya'da bulunan bir antik şehirdir. Binlerce yıl önce burada pek çok insan yaşamıştır. Burada çok Zeus Tapınağı pek çok turistin ilgisini çekmektedir. Aizonai gününde çağdaş yer olarak bilinen resimle inceleyelim. Zeus Tapınağı'nı boyadım arkadaşlar. Ben boyadım, nasıl olmuş? Bakın size şöyle göstereyim. Deney penguenler ve kutup ayıları neden üşümez? Yapılışı: elimizi önce buzlu suya sokalım. Ne kadar dayanabildin? Çok soğuk değil mi? Şimdi plastik eldiven giyelim ve margarin elimizi yağ, mar, margarin ile elimizi yağlayalım. Yerini kap yerini her yerini kaplayalım şimdi. Hadi. Şimdi tekrar soğuk suya sokalım. Daha kolay oldu değil mi? Öğretmen not. Öğretmen not. Evet, kutup ayılarının kürkleri soğuktan korunmaları için önemli. Ama asıl onları soğuktan koruyan vücut yağları. Yağlar o, ozonlasyon mozası gibi vücut ısısının korunmasını sağlar. Rakamları inceleyelim. Sırasıyla eksik olanı tamamlayalım. bir, iki, üç. Rakamları inceleyelim. Sırasıyla tamamlayalım. bir. Birden sonra iki gelir. üç. Üçten sonra dört gelir. dört. Dörtten sonra. Evet arkadaşlar yaptım, bitti. Şimdi öbür sayfayı okuyalım. <coughs> Sabah, öğle, akşam, <coughs> sabah, öğle, akşam, gece. Güneş sabah doğar, güneş öğleden öğlede en tepededir. Güneş akşam batar, güneş gece yerini aya bırakır. Resimleri inceleyelim. Sabah, öğle, akşam ve gece neler yapar söyleyelim. Resimlere uygun zaman çizerek eşleştirelim. Evet arkadaşlar, ben eşleştirdim. Eski yeni Arda ve Zeynep'in kıyafetlerini inceleyelim. Hangi kıyafet yeni, hangi yeni kıyafet eski söyleyelim. Eski kıyafet giymiş çocuğu, yeni kıyafet giymiş çocuğu çizer göstereyim. Arkadaşlar bu buna, bu buna, bu buna, bu buna, bu buna. Ee, güzel mi bu? Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın mancıkları tam değil şey böyle değişik bir türü var. Yani bence bağcıklara bağlı olsaydı Zeynep'e ama şimdi böyle olduğu için Aa, Zeynep'e Zeynep'e baktım ayakkabılarına. Zeynep'e bakın, bu Zeynep'e, bu Zeynep'e, bu Zeynep'e. Ee, ha. Bu Zeynep'e, bu Arda, bu Arda'ya, bu da Arda'ya. Arkadaşlar Arda şey pis giymiş, ona yazık olmuş. Olay sıralaması. Resimleri inceleyelim. Olay sırasına göre tamamlayalım. Numaralandıralım. Arkadaşlar ben numaralandırdım. Arkadaşlar bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, bu altı. Sıra sayısı. Arda, Zeynep ve Penguen yarışmaya katılmışlar. Şimdi de ödüllerini almak için kürsüye çıkmışlar. Arkadaşlar hayatın kürsü bu. Acaba kürsü mü? Kürsüye çıkmışlar. Birinci olan Darya man mandalayı, ikinci mandalayı, üçüncü üçgen mandalayı çizerek götürüyorum. Arkadaşlar birinciye bu, ikinciye bu, üçüncüye de bu. Büyük küçük Arda büyük varlıkları, Zeynep ise küçük varlıkları tutuyor. Şimdi dikkatle inceleyelim. Büyük varlıkları küçükleri bulup çizgiyle şaşırım. Arkadaşlar bu Zeynep'e. Bir dakika.
Zeynep. Arkadaşlar bunu Zeynep'e. Zaten bu Zeynep'e. Bu da ha, büyüklük küçük. Bu buna. Bu buna. Hmm, bu buna. Bu buna. Ee, bu da buna. Evet arkadaşlar böyle. Bu buna. Bu buna. Bu yok. Bu buna. Hmm, yok. Bu buna. Bu da buna arkadaşlar. Aa, eylemle kukla yapıyorum. Tahta kaşık kukla. Malzemeler: tahta kaşık, keçeli kalem, boyalar.